Arkadaşlar herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Biraz enteresan bir video girişi oldu. Videoyu kaydını açmayı unutmuşum. O yüzden açtım. onla başladım. iki tur aldım. iki, ikilik falan o civarlarda. Şimdi bir tane daha aldım. dört bin liralık bir bahis aldım. Böyle bir değişik bir giriş oldu. Kusura bakmayın diyerekten böyle bir girişi yaptım. Ne giriş yapmışım be arkadaş ben de. Hadi bakalım. Video kaydını açmayı unutmuşum ya. Allah'tan fark ettim de amına koyayım. İyi oldu derken yüz x. Devam et. Devam et. Uf, kalp patladı. Anneni sikeyim. Üzüm on x daha geldi. Var mı? Of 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 of. Harika oldu. Harika oldu. Kaç aldık lan? Bayağı aldık. Bayağı aldık. Geç abi şuraya. kırk altı bin. Anneni sikeyim. Başlar başlamaz. Uf, Allah'tan video kaydını açmışım ya. Var, var ya, Allah'tan video kaydını açmışım. Hemen bir keyif sigarası yakayım ya. Bir saniye. Ulan Allah'ın sevdiği kuluymuşum. Video kaydını iyi ki açmışım ya. Bak dediğim gibi onla başlamıştım. Birkaç bahis aldım. Kayda girmediğimi fark ettim. Kaydı indirdim. Bir bahis daha aldım dört bin liralık. Harikaları yarattık. Harikaları yarattık. Kaçarım ki. Birkaç tane daha bahis alırım. Bakarım duruma göre de siktir olur giderim buradan. Kaçarım yani. Kısa günün kârı yaparım. Kısa günün kârı yaparım. onla başladık. elliye çıktık. kırk bin lira temiz. onla cebimize elli bin. Erik. Erik ver. Güzel. Elma var mı? Elma. Elma da verdin. Çok güzel. Yüksek X olabilir. Tamam. Karpuz mavi. Karpuz mavi. Aman akıyım. İkisine de vermedi lan. Karpuz altıda, maviyi de altıda bıraktı galiba. Aynen. Onu da altıda bırakmış. Şeker. Şeker. Bir tane şeker verirsin herhalde. Çok güzel. Üzüm de verdi. Yüksek X yok mu? on beş X geldi. Tertemiz. Tertemiz abi. Maviler yine altıda değil. Bu sefer de yedide kaldı. Bırakacağım ya. Aha, uzatma geldi. Bırakırım ama. Onu söyleyeyim. onla başladım. kırk yaptım. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Çok hızlı bir video girişi oldu. Çok hızlı şeyler oldu. Çok enteresan olaylar enteresan şekilde cereyan etti. Sizler nasılsınız? Yorumlarda belirtin. Geçen geçen videomda söylediğim gibi Erik de gelebilir. Geçen videomda söylediğim gibi en kısa zamanda canlı yayınlara başlayacağım. Oradan bol bol muhabbetimizi edeceğiz. Öyle biraz bu şekilde devam edelim video üstüne. Sonra da canlı yayınlara geçeceğiz. Bol bol çekilişler, dağıtımlar, muhabbetler, her türlü şeyi paylaşacağız. Güzel boş geçiyor derken elma geldi. sekiz x var, yetmez. Muzlar yine de. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz alacağımız oyunun başında aldık amına koyayım. Alacağımız oyunun başında aldık. Ulan bak iyi ki o video kaydını açmışım ya. İyi ki o video kaydını açmışım ya. Arkadaşlar ben burada siktir olup gidiyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.